Şimdi dijital sim <clears throat> Vodafone'dan aldık bir tane. Dijital sim tanımlamayı göstereceğim ben size. Pin kodunu öncelikle kazıyoruz zaten. Hazırda dursun. Q R kodunu tanıtacağız. Burada yazıyor zaten. Aktivasyon Q R kodunu taramanız yeterli diye. Şöyle çift hatlı, yani dijital sim ve fiziksel sim olan bir telefon. iPhone X S'lerde başladı bu durum. Şöyle baktığımız zaman ayarlar hakkında kısmında fiziksel sim, dijital sim. Biz şimdi bu, bu simi tanımlayacağız. Şöyle hücresele geliyoruz. Hücresel planı ekle. Eklediğimiz zaman böyle şuradan Q R kodu tanıtıyoruz. Otomatik görüyor zaten. Ayarlarını daha sonra yeniden deneyiniz. Eklemeye hazır diyor. Şunu, şunu ekle. Etkinleştiriliyor yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi pin kodu soracak bize. Gördüğünüz gibi. Şebeke gelecek. Geldi. Şu anda hattımız aktif. Arayalım ofisimizi. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Basit.